Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çiftçi ol oynayacağız. Çiftçilik yapacağız. Yani çiftliğimiz olacak. Ben birazcık bu oyunu oynadım. Bu da Grow a Garden gibi bir şey. Grow a Garden'ı çekmedim. Çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Hemen bunları satacağım şimdi. Aslan falan bunlar çok değerli. Mevcut yumurtalarımız. Bak yumurtalar. Mesela bak. Aslan ve zürafa yumurtası çok değerli. Ben bunlardan almıştım. Şimdi aslanı satacağım. Eşyayı sat dedim. Kaç lira verdi? Yuh, bayağı fazla, aşırı fazla para verdi. Mesela direkt şunu satacağım. Of, bayağı pahalı şeylermiş bunlar. Aşırı fazla para verdi. Neyse. Şimdi tüm yumurtaları alacağım. 0 tane kalmış. Neyse, direkt hepsinden alıyorum. 43 yuh. 43 tane ne yapıyorum ben? Domuz. Domuz alayım. Bak en pahalı vardan alayım ben. Mesela şundan kartal yumurtası. Kartal yumurtasından bağlayayım. Çok aşırı fazla kasıyor. Oyunda çok kişi mi var bilmiyorum ama. Yine 1700 mü çok ucuz. Eskiden çok pahalı diyordum. Eskiden. <laughs> Neyse ya, bu kadar yeter. Bu arada bu oyunda dur şöyle gideyim. Burada bu oyunda arkadaşlar şey de olabiliyor. Mesela şu da böyle balık da tutabiliyorsun. Onu size göstereceğim az, az sonra. Şurada ne var ya? Ben bunu bakmadım buraya. Burada görev falan ne diyorsa artık. Aa, birisi geldi. Neyse. Ne yapacağız biz birisini? Ha, şurasıymış bizim çiftlik. İneği koy. Şunu da koy. Şu tavuğu da koy. Tavuğu da koy. Şunu da. Sen gereksiz boş tavuklar. <laughs> Hiç gerekmiyor tavuklar. Hemen şuradan olta alacağız. Aldık. Basit balık oltası. Şimdi bu oltayı böyle atıyoruz. Dur. Hemen şuraya gideceğim. Uzaktan yapınca, uzağa yapınca daha fazla, daha iyi balıklar veriyor. Ben uzaklaşıyorum tabii.
Bakın. Beyin bedava. <laughs> Beyin bedava. Tamam, attım. Bekliyorum şimdi. Dur. Daha uzağa atayım da. Daha iyi balıklar gelsin. Bu Grow a Garden'daki... Yok ne Grow a Garden? <laughs> Bu neydi ya ismi oyunun? Ha, ormanda 99 gecedeki balık tutuyorsun ya. O gibi değil. Bunda bak böyle ünlem çıkıyor. Böyle balıklar çıkıyor işte. Keşke ormanda 99 gecede de böyle tutursak. Ton balığı iyi balık ha. Köpek balığı falan çıksa keşke. Balıklar bayağı iyi paraya satılıyor. Çok pahalı balıklar. Ama aslan kadar değil. Oo, ünlem çıkmış, görmedim. Bir tane daha ton balığı. Şimdi hemen çekeceğim. Ünlem çıktı, hemen çekeceğim. Aa, bu ne ya? Çektim gene bir şey oldu. O zaman böyle yapayım ben. Bekle, çek. Olmadı. Evet oldu. Bekle, çek. Gelmedi bu sefer. Neyse. Bekliyorum. Ünlem çıktı. Ha, şey yapacağım. Yeter. Nasıl olmadı? Heh, köpek balığı yuh 1300 kilo. Neyse. Hem bunu satmaya gidelim. Bunları da satmaya. Oo. Tüm eşyaları sattım. Kaç lira verdi? Ne ya? 10.000 falan mı ne, o kadar verdi. Boş bir arazi var. Çok güzel. <laughs> Dur be. Ben şurayı açtım mı? Lan tavuklar büyümüş. Ya ben ne yaptım? Ben niye şuraya koymadım bunları? 2x büyüme diyor. Bir tane daha aslanımız varmış. Aslanı hızlı hemen alalım diyeceğim de 125'miş sadece. %25 büyümüş. Neyse. Şu tavukları bağlayalım. Al şu tavukları, gereksiz boş tavuklar. Şimdi şunları alabiliyoruz mu? Alamıyormuşuz. Hadi satalım şunları. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gıt gıt gıdak. <laughs> Hadi şimdi tüm eşyalarımı satıyorum. Para vermedi bildiğin ya. Bir bin olmadı yani. Bin oynatmadı. Zaten azıcık para verdik ona, 10 dolar verdik yani. Pahalı değil. Boş ve gereksiz. <laughs> Ama ilk başta çok gerekli. Kılıç balığı güzel.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gelmedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niye gelmiyor ya? Artık şuraya, ta şuraya atayım. Artık gelir. Gelmedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bekliyoruz ünlem çıkmasını. 3, 2, 1. Oo, balık bu ne? Balık balığı ne? Ne? Fok balığı değil mi bu? Burnunda kıl var. Kıllar. <laughs> Hemen satalım. Oyun bence baya güzel ama şey ya, mesela Grow a Garden'da böyle hani ağaç dikiyorsun, şey bir iki tane, bir tane vermiyor da şey veriyor ya, böyle mesela bir ağaçtan hep veriyor ya, ama bunda vermiyor ya. O yüzden mesela stokların gelmesini beklemek zorundasın. Bu birazcık sıkıcı. O yüzden diyecektim. Bu birazcık sıkıcı ya. Ama güzel bir oyun bence. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Dur. Hemen şey yapacağım. Şurada bitireceğim videoyu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye bye.